Emre İle Akıyoruz kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre, bugün arkadaşlar e, Lucky İsland oynuyorum. Yanımda kimse yok arkadaşlar. Bunu bir maraton tarzında yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. E, bu bölümü abi süper keskinlik üç. Bununla adamları delik deşik delik deşik ederiz arkadaşlar. Hemen kıralım şunu da. Al işte Blaze abi geldi. Blaze abi gider misin? Teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar dört gündür video gelmiyor. Kusura bakmayın. Oy yayda çıktı, tamam. Bir de zırh çıksın, oyun benim olabilir arkadaşlar. Şuradaki <clears throat> Lucky Block'u da kırayım. Biraz sesim kötü gelebilir arkadaşlar. O yüzden de kusura bakmayın. Hemen şu evin içindeki chest'i de, pardon chest demişim ya. Lucky Block'u da kıralım. Evet, blok çıktı, tamam. İhtiyacımıza yarayan neredeyse her şeyi <clears throat> aldık arkadaşlar. Hemen şuradaki yere doğru yol çekelim. Ee, arkadaşlar aslında ben Egg Wars videosu atmıştım ama onu sildim. Neden? Çünkü arkadaşlar o videoda cidden felaket bir şekilde cızırtı varmış. Benim kılıcım daha iyi. Şun, şuradaki diamond kılıcı şöyle atalım. Ee, neden? Ben normalde yükledim ama sonradan sildim. Kötü video olduğu için. Ee, inşallah beni anlayışla karşılarsınız. Şuradakini de alayım. Seni at. Ee, şu anda durumumuz kötü. Çünkü herhangi bir zırhımız yok. Keşke zombi falan çıksa. Direkt şuradan yardıralım arkadaşlar. Şunu kır. Bismillah. Allah. Az kalsın düşüyorduk arkadaşlar. Hemen şuradan geçelim ve şuradaki lucky blokları da kırmaya başlayalım. Hop. Seri bir şekilde çıktık. Şunları da kıralım. Tamam. Şuradaki lucky bloğu da kıralım. Tamam. Bunda da neymiş bu? Bu muydu görünmezlik? Ha, bu buymuş, pardon. Karıştırıyorum arkadaşlar birbirine. Bu konuda biraz acemiyim, kusura bakmayın. Hemen şuradaki arkadaşa doğru ilerleyelim. Arkadaş buraya gelir misin? Ya da ben sana geleceğim. Hop. Seni arkalarım böyle. Ana, adam demişten öldü. Komik de resmen. Şunu giyelim, seni at. Sen de buraya gel. Tamam. Durumumuz idare eder. Bir dahakine oradaki karpuzları kıralım. Seni de alayım. Ender Pearl aşağı düştü. Kahretsin. Hemen ilerleyelim arkadaşlar. Bu konuda da bayağı iyi oynamaya başladım artık. Seni kır. Tamam. Regen. Sen şurada dur. Şuradaki karpuzları kıralım. Karpuzla mı yemeyek? Ee, arkadaşlar gece saatlerinde olduğu için fazla bağıramıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Ee, gece çekmeye nasip oldu video. Sizler gelin şöyle. Tamam. Allah.
Hemen bir arkamıza falan bakalım. E, kimse yok galiba. Tamam. Ee, bir de arkadaşlar bana öğren önerdiğiniz seriler varsa çok güzel olacak ve harika şeyler çıktı. Önerdiğiniz seri varsa e, yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Neyse şunu şöyle at. Şöyle yapalım. Bazen de katıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Neredeydi o adam? Yok. Buralarda adam yok. Galiba bu şuralarda vardı. Sanki orada bir isim gördüm. Ben oraya doğru bir gideyim. Bir saniye hop. Risk almayayım. Tamam, vardık buraya. Bakayım burada birileri var mı? Yeni kır. Direnç verdi. Tamam. Direnç de güzel. Bir şey patladı ama anlayamadım. Ee, hemen ilerleyelim arkadaşlar. Ee, bağıramıyorum dediğim gibi. O yüzden sizlerden özür diliyorum. Aha. Dur. Clean up yapamam ben o adama. Adam beni öldürür. Ee, arkadaşlar ben bunu maraton tarzında yapacağım daha önce sanırsam. Bunu maraton tarzında yapan yok. Adaşım merhaba, görüşürüz adaş. Bye. Evet, adaşımı uçurdum. Süper, tamam, en büyük tehlikeyi atlattık. Şu anda mutluyum. İki kişi kaldık ve arkadaşlar maratonumuzun ilk turunu neredeyse bitireceğiz. Ee, ben bu videoyu ya cuma günü atarım ya da perşembe akşama atabilirim arkadaşlar. Hop atlayalım. Şuradaki blok gelsin. Tamam. Hemen bir karpuz yiyelim. Tamam, biraderi gördük. Selamünaleyküm kardeş. Hop. Vuramadım lan. Tamam, vurduk bir kere. Ben de hemen karşıya geçeyim arkadaşlar. O adam atlamayı düşünüyor. Tamam. Aa, adam çarpılıyor. Gel buraya. Ve arkadaşlar adam aşağı düştü. Bedava oyun kazandık resmen. G G. Evet arkadaşlar, ilk turumuzu bitirdik. Ben diğer turda da geleceğim. Videoyu durdurmadan e, yapabilirim. Ben direkt oh, tamam, oyun kendine geldi. Tamam, şuradan atladık. Bir odaya bakalım arkadaşlar. İki tur yaptım. Daha önce sanırsam e, maraton tarzında yapan yoktu. Frost'a girmiştim ben bir videomda. Ondan Tres'e gireceğim. Ee, biraz bekleyeceğiz. O arada hangi kiti seçiyorum zaten. Böyle seçiyorum, bekliyorum. Ee, dört kişiydi arkadaşlar. beş.
Bu arada arkadaşlar kanalımız da abone olmuş. Abone olanlar, abone olanlara teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu aynı Skywars gibi. E, bu arada arkadaşlar neden Skywars gelmiyor? Ee, onu da açıklık getireyim. Çünkü arkadaşlar benim çarım Hypixel'de ban yedi. Nedeni bilmediğim bir şekilde ban yedi. Abi git buradan. Sen yan abi. Sen öyle oldu. Sen geber git şuradan. Süt. Ha benim var ya. Gelir misin buraya? Benim botuna ihtiyacım var. Teşekkür ederim. Şimdi buraları kıralım. Of ay abi. Abi hayalim gerçek oluyor resmen. Al şunu. Tamam. Hop çıktık. Şuradaki ağacı da, ağaçtakini de kıralım. <gasps> Ana. Ana düştük ya. Neyse arkadaşlar ben bunu saymam. Ben bunu saymam. Bana ne bana ne ben bunu saymam. Hemen arkadaşlar diğer turumuza geçelim. Çünkü yani e, bilinçsizce öldüm ve zıplayamadım. Laktan zıplayamadım. Hemen arkadaşlar girelim şuradan. Şu Western'a girelim mesela. Ben buna girmek... Vay lag'a bak abi. Felaket lag girdi. Ee, şu Summer'a girebiliriz arkadaşlar. Bu arada bayağı bir havai fişek patlatıyorlar. Tamam. E, güzel bir map'e benziyor. E, bu benim de son turum olsun arkadaşlar. E, yani başka diyeceğim bir şey yok. Çanklarıma bir bakayım. sekiz tamam. on bir kişi kaldık. Biri girsin artık. Ha tamam. Ee, arkadaşlar tekrardan teşekkür ederim. Yarın ya G T A beş videosu gelebilir arkadaşlar. Ya da Assassin's Creed gelebilir. Ya da Crysis üç. Onların üçünden biri gelecektir arkadaşlar mutlaka. Hop şunu alalım. Hop şöyle girelim. <gasps> Bismillah. Hemen arkadaşlar şuradan gidelim. Hop hop. Şurada üstte chestler vardı. Oraya çıkalım arkadaşlar. Tamam. Birine vardık galiba. Kırayım şunu, tamam. Toprak çıktı. Bayağı bir bloğumuz oldu. Seni de kıralım. Evet. Oy. Elmas kazmamız oldu hem de süper. Atladık yavaş bir şekilde. Seni de kırayım. Süper. Seni de kıracağım. Havuç çıktı, tamam. Alabilir miyim? Teşekkür ederim. Ama iki tane düştü fazla, o yüzden iyi olmadı. Şunu kır. Burada bakayım başka bir şey var mı? Yok. Tamam. Ee, hemen odun kıralım arkadaşlar. Bu arada neden sessiz kaldığımı anlamıyorum. Ne oluyor lan? Hemen şunları, odunları bir kıralım. Kendimize bir zırh yapalım.
Kıralım. Abi şansa bak. Ne kadar güzel zamanda lag girdi. Sıkıcı da böyle ya kırmak cidden. Tamam. Aha biri. Allah bismillah. Ya. Ee, neyse arkadaşlar, e, hemen şurada bitiriş yapalım. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve beğeni de yani like, like butonuna da basabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.